Fenerbahçe Çaykur Rizespor FC 25 simülasyonundayız. İlk hücum Fenerbahçe'den geliyor. Tadic uzaklardan denedi, avuta gidiyor. En-Nesyri onun vuruşu onu dışarı gönderdi. Raşit Ghezzal'la geliyor Çaykur Rizespor. İrfan Can Eğribayat gol izin vermedi. Akintola hücumu devam ettiriyor. Yerden pası Ali Sova. Ali Sova'dan bir kez daha Ghezzal'a. Ghezzal'ı ağlara bırakıyor. 9. dakikada 1-0 öne geçti Çaykur Rizespor. Akintola ile sol taraftan bir kez daha geldiler. Ali Sowe! Arka arkaya goller. 12. dakikada Çaykur Rizespor 2-0 önde. Edin Dzeko, En-Nesyri, En-Nesyri de farkı 1'e indiriyor. 19. dakika gol yağmurunda fark 1'e indi. Edin Dzeko, Dzeko ceza sahası dışından Grbic gol izin vermedi. Nesyri aradan bıraktı. Filip Kostic sol çapraz ve top ağlara gidiyor. İlk yarının son anlarında skor 2-2'ye geldi. Fred ceza sahası içi öne geçiremedi Fenerbahçe'yi. Dzeko bir savunma arkası topta En-Nesyri top ağlara gönderemiyor. Fenerbahçe hücumu Tadic ceza sahasına girdi, vurdu, dışarı attı. En-Nesyri onun vuruşunda da Grbic başarılı. Fenerbahçe bastırıyor. Fred sol tarafa bıraktı. Kostic çalım vuruş dışarı gitti. Fenerbahçe sol taraftan geliyor. Kostic, Kostic ceza sahası içinde. Yerden En-Nesyri topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe Çaykur Rizespor'u 2-0 geriden gelip 3-2 mağlup etmeyi başarıyor FC 25 simülasyonunda.